Bir karton kutu, boya ve tutkal. Yap kulübeni, rüyan gerçekleşsin. Onun içinde her şey mümkündür. Haydi şimdi hayal kurmaya başla. Bak burada Julius Junior. Onun dünyası bir harika. Bak burada Julius Junior. Arkadaşlar yanında.
Midilli makaroni.
Dünyanın en hızlı midillisi olan makaroniye biniyorum. Koş makaroni koş hadi. Yuha! Woohoo! Oo, kulübenin etrafını üç saniyede döndük. Bu bir dünya rekoru olmalı. Gidip bizimkilere anlatmalıyım. Yuhuu! Çok güzel. Wow! Wow, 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 wow! <laughs> Merhaba Şeri. Yeni dünya rekoru kırdım.
Harikasın Clancy. Bu hafta beşinci rekorun oldu.
Evet. Oo, şu pastacıklara bak.
Dünya rekorunu kutlamak için hepsini hak ettin Clancy.
Peki bu pastalar neli Şeri?
Nefis olan her şeyle.
He?
Her şey olabilir.
Oh, turşulu. Turşuyu çok severim. Nefis olmuş.
Ah, bak kaygılı ayı. Bir midilli.
O Clancy'nin oyuncak midillisi Pink. Gerçek değil yani.
Aa, emin misin? <laughs>
Hmm, aa. Aa.
Kaygılı ayı, ne oldu?
Aa. Aa.
Neler oluyor kaygılı ayı?
Bir, aa, m, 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 m,
He?
Ha?
m, m.
Midilli.
Makaroni.
Çok iyi.
Şuraya bak.
<laughs> Çok sevimli. <laughs>
Makaroniye binmek istiyorum.
Oh, önce ben, önce ben.
He?
Hey, nereye gidiyorsun kaygılı ayı? Aa, hiçbir yere. Ha, aha. Aa, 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 aa.
Ay, önce ben, önce ben, ben, ben. Lütfen.
<laughs> Tamam, hadi gidelim Pink.
Hey!
Tamam, sıra bende. Daha hızlı makaroni. Hadi kızım, koş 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 hadi. Yeni bir dünya rekoru kıracağız.
Benim son icadım sonsuz yarış pisti.
Muhteşem. Yaptığın en iyi icat Julius.
Evet, şimdi de hayran olacaksınız. İşte karşınızda muhteşem, şahane midilli makaroni.
Harika! Yuhuu!
Harika!
Hey! <laughs> Ay, çok iyiydi Şeri.
Tamam, sıra bende. Mızrak ringine. Oo, aa, oo.
Kaygılı ayı. Sıra sende.
Sıra bende mi? Aa, sorun değil. Ben burada çok iyiyim.
Bravo, gerçekten çok iyi. Hadi dene kaygılı ayı, hadi.
Şey, bilemiyorum.
İşte yürüyen dolap. Sana bir kıyafet bulalım. Yürüyen dolabın içine gir, hadi.
Ah, ah, ah.
Başla yürüyen dolap.
Ne güzel parlıyorsun Şeri.
Kovboy kıyafetlerine bayıldım.
Nasıl gidiyor Ahbap?
Hey! <laughs> Gerçek kovboylar gerçek midilliye biner.
Hadi artık kaygılı ayı, hadi.
Ne? Aa, bilemiyorum arkadaşlar.
Hadi kaygılı ayı, o çok uslu bir midilli.
Ha.
Binmesi çok kolay.
Aa, aa, sen öyle diyorsan. Ha? Ha? Çok garip. Daha önce hiç böyle yapmamıştı.
Oh, sakin ol kızım.
Hmm. Aa, ah. Tamam. Denedik işte. Şimdi bana izin verirseniz çoraplı maymun dergilerimi düzenlemek istiyorum. İşte buldum. İcat odasına gidiyoruz.
Wow.
İcat zamanı. İcat zamanı. Huzurlarınızda kaygılı ayıyı bindirici. Ee, evet, daha iyi bir isim bulmalıyım. Ama izleyin.
Ha?
Ha? Oh. Aa, bunu beklemiyordum. Hmm.
Makaroni! Onu izleyin. Hadi.
Takip edin.
Kaçmasına izin vermeyin sakın.
Gel makaroni.
Makaroni, neredesin?
Gel hadi. Hadi makaroni.
Gel buraya.
Nereye gitti bu? Merhaba.
Hey! Oh.
Sesi içeriden geliyor gibi.
Herkese merhaba. Gökkuşağı çiftliğine hoş geldiniz. Burada buğdaylar upuzun, tavuklar da... Evet, tavuklar da hep çok besilidir.
Gidelim hadi.
Hey, o da ne?
Teşekkürler Samanlı. Aa.
Size yardımcı olabilir miyim? Adım Kusursuz, Horoz Kusursuz. Buranın yetkilisi benim.
Aa, midillimizi kaybettik.
Adı da Makaroni. Onu hiç gördün mü?
Tabii ki gördüm. Ağılda duruyordu. Ambarın hemen yanında. O midilli bir şey ürkütmüş olmalı. Bu yüzden yerinde duramıyor.
Ne olabilir ki?
Hadi gidip öğrenelim.
Onu rahatsız eden ne?
Hmm, emin değilim ama nasıl öğreneceğimi biliyorum. Ee, aa, bir atnalı. <laughs> İşte buldum midilli gözlü. Artık her şeyi Makaroni'nin gördüğü gibi göreceğiz. Bu çok güzel. Uh-oh. Aa, sanırım sorunu gördüm. İşte bu. Aa, kaygılı ayı. Biliyor musun? Makaroni senden korkuyormuş.
Hmm, benden mi? Makaroni neden benden korksun ki?
Çünkü sen ondan korkuyorsun. O da bunu hissediyor.
Bir dakika. Eğer Makaroni ben korktuğum için benden korkuyorsa...
Demek ki kaygılı ayı korkmazsa o da kendini daha iyi hisseder, değil mi?
Haklısın Pink. Aynen öyle olmalı.
Korkmamak mı? Ben mi? Ah, o zaman bu kovboyun cesur olma vakti geldi. Ee, merhaba Makaroni. Korkmana hiç gerek yok. Ben de hiç korkmuyorum. <laughs> Sen gerçekten çok iyi bir midillisin. Evet öylesin. Çok tatlısın. Hatta bayılıyorum sana.
<laughs> Sanırım yeni bir arkadaşın oldu kaygılı ayı.
Ayrıca sırtına binmeni istiyor.
Sahi mi? Peki. Bunu yapabilirim. E, tamam. Oo. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Aa, çok eğlenceliymiş. Aferin kızım. Bakın, midilliye biniyorum. Yeah!
Evet.
<laughs> Uhu!
Kaygılı ayı dört nala gidiyor.
<laughs> Yaşasın!
İşte bu. <laughs> Bir dakika kaygılı ayı.
Dur kızım.
Bekle kaygılı ayı, bekle. Bizi de bekle.
<laughs> Bir ödülü hak ettin.
Ah, havuç. Midilliler havuç sever mi?
Hem de nasıl?
Midilli gözlüğüyle dünya çok güzelmiş.
Julius, bu midilli gözlüğü şimdiye kadar yaptığın en güzel icat bence.
<laughs> Evet. Çünkü en iyi icat arkadaşlarına yardımcı olandır.
Kaygılı ayı neden makaroniden o kadar korkmuştu?
Şey, ben sanırım büyük olduğu için onu tanımadığımdan ne yapacağımı bilemedim.
Ama artık ne kadar uslu olduğunu biliyorsun değil mi?
Tabii ki Pink. Gerçekten çok uslu bir midilliymiş. Öylesin değil mi? Evet.
Oo, yaşasın midilliler.
<laughs>
Eğlen, gül, hep oyna. Dostlar yanında. Aile sayılır onlar. Seni sevip sayarlar. Sen de sev, onları bırakma. Hey hey hey, yüzünü hiç asma. Arkadaşların çok özel. Hey hey hey, kahkaha at durma. Her günün çok güzel. Hey hey hey, yüzünü hiç asma. Arkadaşların çok özel. Hey hey hey.
Uzak Clancy.
Vay canına, bu çok iyi. Yeni icadım için tam da aradığım şey bu.
Merhaba Clancy, sorun nedir?
Şu elmaya yetişemiyorum.
Al bakalım koca oğlan.
Aa, teşekkür ederim kaygılı ayı.
Sorun değil küçük dostum.
<laughs>
Ha?
Clancy, kaygılı ayı. Şuna bakın.
Ha?
Aa!
Oo. Bununla icat edeceğin şeyi görmek için sabırsızlanıyorum Julius.
Ben de öyle.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
<laughs> Yaşasın.
Oo!
Hadi.
Hey, yaşasın.
Oh, oh.
<laughs>
Oh.
Özel bir pasta yemeye ne dersiniz? Merhaba. Ah, vay canına, o da ne öyle? Bunun adını palyaço sürprizi koydum.
Bu da çikolata roketi. Ah, <laughs> hala üstünde çalışıyorum. Ha, peki bu nedir? Ah, o da boy uzatan baloncuklu pasta. Bunu yersen uzarsın. Oo.
Sherry, Pink, gelip şuna bakar mısınız?
Ha?
Tada!
Harika. Peki ne icat edeceksin Julius? Olağanüstü bir şey mi?
Umarım kullanışlı bir şeydir.
Hmm. Hı?
Akordeonum gibi kullanışlı.
Ha? Ah, hey, ne yapıyorsun?
Bir şeye bakıyorum. Ha, Pink bile benim boyumda. Üstelik o daha yavru.
Evet, ne olmuş?
Ne mi olmuş? Ben kısayım. Ben küçüğüm. Ben mi, mi, mini minnacık, ufacık küçücük bir şeyim. Ben bir pireyim. Ben bir pireyim. Aa.
Clancy, merak etme. Sen tanıdığımız en büyük zürafasın.
Ben tanıdığınız tek zürafayım.
Evet ama nesi kötü ki bunun?
Nesi kötü size söyleyeyim. Elmalara ulaşamıyorum. Çitlerin arkasını göremiyorum. Parkta büyük oyuncaklara binemiyorum. Oh, keşke, keşke uzun olsaydım.
Oo, ha, uzun mu? İşte buldum. Çözüm tamam. Büyük hayaller kur dostum Clancy, çünkü onları gerçeğe çevireceğim.
He? Ne? Yarış pilotu mu olacağım? Aa, yo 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 yo. İtfaiyeci mi olacağım? Astronot mu? Ah, buldum. Sosisli yeme yarışmasında dünya rekoru kıracağım sanırım.
<laughs> Çok güzel olurdu ama hayır. Seni uzun boylu yapacağım.
Ha? Evet. Oh tabii. Bunu yapacağını biliyordum zaten.
Ah, iyi bir fikir olduğundan emin misin Julius?
Kesinlikle eminim. İcat odasına hadi.
Hoş geldin Mucit Julius. Ohohoho!
Yaylı ayakkabılar. Kendi yaylarımla yaptım.
Oo, mükemmel.
Ha?
Wow! Oh, wow!
Oh, oh.
Oh, wow! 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 Oh, wow! Hı?
Ha, bu olmadı. Başka bir şey denemeliyim.
Yüksek topuklar.
Oh, çok tarzmış.
Ama e, hareket edemiyorum. Bunlarla adım bile atılmaz. O, olmuyor işte.
Aa, bekle, çıkarmana yardım edeyim.
Aa!
Hmm, peki. Başka bir fikrim var. Üç numaralı yaylı icat. Süper bacaklar.
Evet, o kadar da uzun değilmiş. Oh, oh. Oh, bunları kontrol etmek gerçekten biraz zor Julius. Oh! Oh, güzel ayakkabılar.
Ne? Sen sevmemiştin.
Oh, icatlar için teşekkür ederim Julius ama ben uzunmuş gibi görünmek istemiyorum ki. Gerçekten uzun olmak istiyorum.
Uzun olmak mı? Hmm. Onun için biraz büyümek gerek.
Boy uzatan baloncuklu pasta. <laughs> Pink, bekle. Bunu ye Clancy.
Ha?
Neler oluyor?
Aa, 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 aa.
Oh!
Oh.
Biraz fazla uzun oldum Julius.
Hmm. Aa, işte buldum.
Aa!
Aa, sanırım biraz yardıma ihtiyacım var Clancy.
Evet, olabilir.
Aa, nereye gideceğimizi biliyorum.
Kapalı yol.
Kapalı yol. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Aa, işte geldik. Umarım evdelerdir. Evdeler.
Kim geldi hayatım?
Bilmiyorum. Burada kimse yok.
Aa, Fofam, merhaba, aşağıdayız.
Oh, Julius Junior. Fifi, Julius Junior gelmiş. Yanında birkaç arkadaşı da var. İçeri gelin, içeri gelin.
Merhaba Fifay. Bakın, sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Clancy.
<laughs>
Oo, sen bayağı büyükmüşsün.
Evet, üstelik daha yeni şey oldu. Ee, yani dev işte.
Ve yardıma ihtiyacım var.
Ha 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 ha, çaylaksın demek. Pekala, en doğru yere geldiniz.
Haklısın. Burası tam bana göre bir yer.
Hadi gelip oturun bakalım.
Pekala Clancy. Öncelikle birkaç temel kuralımız var. Açıkça söylüyorum. Koşmak yok, zıplamak yok, hoplamak yok, kaymak yok, sıçramak yok, atlamak yok, hoplamak yok.
Hoplamayı iki kere söyledin.
Ha ha, fark etmez. Sonuç olarak fazladan herhangi bir hareket yapmak yok.
Neden?
Çünkü evi temelinden sarsıyor.
İşte o yüzden onlara temel kurallar diyoruz. Ha, evet. Ha, peki daha ne kadar uzayacağını biliyor musun?
Daha mı? Ben ben bilmiyorum. Onu hiç düşünmemiştim. Belki hiç durmadan, hiç durmadan büyüyeceğim ve...
Büyürsen seni daha büyük bir eve götürürüz. <laughs>
Ama ben evimi seviyorum.
Durun biraz. Clancy artık burada mı yaşayacak yani?
Tabii ki öyle canım.
Artık sizinle birlikte yaşayamaz. Güvenli değil.
Güvenli değil mi? Ama neden?
Aa, Clancy, Clancy.
Pink, iyi misin?
Oh, evet iyiyim.
Sen artık bir devsin Clancy. Burada devlerin dünyasında yaşaman gerek.
Julius Junior, kaygılı ayı, Sherry ve Pink'in yanında olmaz mı yani?
Olmaz canım.
Ama ben artık arkadaşlarımın yanında olmalıyım. Bunun başka bir yolu yok mu acaba?
Bir şekilde kendini küçültmezsen yok. O da asla olamayacağına göre.
Hep dev mi kalacağım ben? Aa. Evet, uzun olmak istemiştim ama bu kadar zorlanacağımı bilmiyordum doğrusu. Arkadaşlarımı bırakmam gerekeceğini de bilmiyordum. Belki de eski halimde kalmalıydım.
Bir dakika. Kendini küçültmek mi? Ha, neden olmasın? İcat zamanı. İşte buldum. Küçültme makinesi.
Ha? Muhteşem. Güle güle uzun boy. Merhaba kısa boy. Ben geliyorum. <laughs> Geri döndüm.
Ne güzel. Kimin aklına gelirdi?
Ee, eski haline döndüğün için mutlu musun?
Evet. Sağlam bir kişiliğimin olması benim için yeterli. Oh, oh. <laughs> Çok iyi Sherry.
<laughs> Evet, süper hızlı pasta çok iyi oldu. <laughs>
Julius, bu yaylı ayakkabılar artık daha çok işe yarıyor. Bak nasıl basket atacağım şimdi. Aa, aa, oh, oh. <laughs> Oh, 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 oh. Tam on ikiden. Uhu! Bu yaylı ayakkabıları çok sevdim. Harika.
Ha, evet, en iyi icat arkadaşlarına yardımcı olandır. <laughs>
Hani birden güneş çıkar ya, işte arkadaşlık böyle. Kulübe, oyun evimiz, hep beraber burada çok mutluyuz. İcat yapar eğlenirsin, hiç bitmez işlerin. Bazen problemler çıkar, halledersiniz. Haydi haydi birlikte olunca, haydi haydi iyiyiz daima. Haydi haydi birlikte olunca, Haydi haydi, imkansız yok asla.